Herkese merhabalar. Bu videoda size İlk Sen Ol Gençlik Hareketi Derneği bursundan bahsedeceğim. Öncelikle kimler başvurabiliyor? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan, ekonomik olarak bursa ihtiyacı olan, 3 üzeri not ortalamasına sahip, lisans, yüksek lisans, doktora öğrencisi olan, üniversitelerin sosyal bilimler alanında eğitim gören öğrenciler bu bursa başvurabiliyor. Burslar Ekim-Haziran arasında 9 ay olacak şekilde veriliyor. Burs başvurularınızı 8 Eylül-30 Eylül tarihleri arasında yapmanız gerekiyor. Gerekli belgelerse şunlar: öğrenci belgesi, transkript, kimlik fotokopisi, IBAN numarası, vesikalık fotoğraf, adli sicil belgesi, aile maddi gelirini gösteren belge, yani SGK hizmet dökümü, ALES veya denkliği olan bir belge eğer var ise, yabancı dil belgesi eğer var ise, örneğin YÖKDİL, YDS, TOEFL, IELTS gibi. Burs başvuru süreci bittikten sonra mülakat süreci olacak. Mülakata kalan öğrencilerden gerekli belgeler talep edilecek. Burs için iletişim bilgileri burs@ilksenol.org.tr. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.